Merhaba, motosiklet için aldığım aksesuarları göstermek istedim. Arka çanta demiri Akyazı Selami Usta'dan. Four Riders'ın depo üstü çantası. Yine Honda yazılı gidon süngeri. Yine Akyazı Selami Usta'dan yan koruma demirleri ve karter koruma. Bu da Akyazı Selami Usta'dan far koruma. Karter koruma şöyle. Orijinal karter koruma altta. Selami Usta'dan aldığım ise onun üstüne geliyor. Bayağı GP Composite'e göre bayağı uzun. Sanırım GP Composite şuralarda bir yerde bitiyordu. Bunlar da benim çantalarım. Böyle. Evet. Şunu da AliExpress'ten sipariş vermiştim. Şurada hidrolik yağ mı, hidrolik deposu mu var onun için. Onun dışında başka da aklıma gelen bir şey yok. Yan çanta demiri kaldı. Onun için pek acele etmeyeceğim. Bir de şey sipariş verdim AliExpress'ten. Kuyruk çantası sipariş verdim. Küçük olanlardan. Ondan takacağım sadece bir şeyler taşıyabilmek için. Ufak tefek bir şeyler için. Onun dışında evet, şu var, telefon tutucu. Bunu da Amazon'dan sipariş vermiştim. Türkiye'de satılan ürünlere göre daha uygun ve kaliteli. Gerçekten güzel. Parasını hak eden bir ürün. Gidon yükseltme düzeltiyorum. Rüzgar kesici var. Deflektör. Evet, adını unuttum. Böyle bu şekilde. Evet.